Arkadaşlar merhaba. Gelincik şerbeti yapmak için gelinciklerin çiçeklerini topluyorum. Tam mevsimi, Mayıs ayında gelincikler her tarafı kapladı. Ben de bir miktar gelincik çiçeklerini toplayıp gelin otu adı verilen bu çiçekleri toplayacağım ve gelincik şerbetini yapacağım. Gelincik şerbeti genelde Osmanlılar zamanında şimdiki gibi içecekler olmadığı için o zaman güllerden, bu tür gelinciklerden, değişik çiçeklerden şerbet yapılmış. Dönemden kalma bir gelenek gelincik şerbeti. Ben gelincik şerbetini daha önceki yıllarda yapmıştım çiftliğe ilk geldiğim senelerde. Fakat bir daha yapma fırsatım olmadı. Tadını biliyorum. Yapımı çok güzel. Şu gelincikleri toplaması çok keyifli. Kırmızı, her taraf kıpkırmızı. Doğa zaten iyice gelinciklerden dolayı kırmızıya büründü.
Burada gelincikler çok fazla olmuş. Ben de yavaşça şunları toplayacağım. Toplarken dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Hemen şu gelincik çiçeğini size göstereyim. Eğer şu şekilde kopardığım zaman içindeki şu, şu bölüm geliyor. Bu bölüm de aslında istenmeyen durum. Bunlar zaten tohum olacaklar. İçindeki şu bölüm. Bunların gelmesini istemiyoruz. Zaten bizim kullanacağımız yalnızca gelincik çiçeğinin kırmızı bölümü. Şu siyah bölümü yine bıçak yardımı, makas yardımıyla ayırıp onları iptal edeceğim. Kullanacağım yalnızca kırmızı bölüm. Şimdi hemen topluyorum. Toplarken bazen onlar gelmesin diye şekilde sallıyorum. Evet, dökülüyor zaten. Aslında bunun içiminden ziyade toplaması çok güzel. Mümkün olduğu kadar gelinciklerin açmış olanlarını, ama artık kurumaya bir kısmı siyahlaşmaya başlamış rüzgardan dolayı büyük bir ihtimalle. Onları almıyorum. Eldivensiz bu işlemi yapmamak gerekir. Arı da olabilir içinde, böcek de olabilir. Onun için çok dikkatli toplamamız lazım. Şimdi bir alt arazimize doğru inelim. Alt taraftaki gelincik çiçeklerini, yapraklarını koparmaya gidiyorum. Bu arada hemen tabii ki kaydım. Şu bölüm benim sarmaşıkları topladığım, kazayağı otlarını topladığım, aynı zamanda labada gibi, kuzu kulağı gibi otlarını topladığım yer. Şimdi artık her taraf renklendi. Hemen gelmişken göstereyim. Şurada bakın şu bölümde gördükleriniz kazayağı otlarının çiçekleri. Bakın hemen şu bölge yine yaygın olarak kazayağı otları var. Hep bu taraflar kazayağı otuyla dolu. Tohumlarını yayacaklar. Seneye tekrar bu bölge kışın her taraf kazayağı bitkisiyle dolacak. Gelincik şerbeti yapmak kolay mı? Tabii ki değil. Mutlaka emek vermemiz gerekiyor.
Gelincikleri bu şekilde topluyorum. Toplaması çok keyifli fakat gelinciklerin şu bölümlerini ayırması zahmetli. Orada bir işçilik gerekiyor. Zamanımı orada kullanacağım. Gelincik çiçeğinin taç yapraklarını kopardığımdan dolayı tohumların çoğalmasına zarar vermiyorum. Zaten bugünlerde taç yapraklar dökülmeye başladı. Şurada çok bariz. Bunlar olgunlaşmışlar. Artık kurumaya başlamışlar. Yavaş yavaş yerler şu anda simsiyah taç yapraklarıyla dolu. Hatta hemen size göstereyim. Şurada gördükleriniz daha önce, dün, iki gün önce, bugün de olabilir. Çünkü çok narin hemen kururlar. Buralar gelinciğin taç yapraklarıyla dolu. Onu zaten olgunlaşmaya başlayınca tohum aşamasında çiçek taç yapraklarını döküyor. Ben de işte o taç yapraklarını kullanacağımdan dolayı herhangi gelincik bitkisine zarar vermiyorum. Gelincik yapraklarını topladım. Şimdi gidip siyah kısımlarını temizleyip şerbet yapım aşamasına devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu en zor aşamaya geldik. Buradaki gelincik çiçeklerinin siyah kısımlarından ayıracağız. Her birini tek tek bu işlemden geçirmemiz gerekiyor. Yaptıkça daha pratiğini yapmaya çalışacağım. Sanırım şu şekilde ikiye katladığım zaman hemen şu kısım çıkabiliyor. Yaprakların kırmızı rengini kullanacağız. Şerbet kıpkırmızı olacak.
Gelincik şerbeti özellikle boğaz ağrılarına çok iyi geliyor. Boğazda oluşan gıcık gibi rahatsızlıkları gideriyor. Aynı zamanda hazımsızlık sorunu olanlara faydalı. Bunun dışında gelincik şerbeti astımı olan hastalar için de rahatlatıcı bir etki sağlıyor. Gelinciğin çiçekleri bu şekilde değerlendirilmiş oluyor. Görüntüsü çok güzel. Tabii ki tadı da o oranda güzel. Bu siyah kısmının çıkarılmasının nedeni de büyük bir ihtimalle kırmızı rengini tam alabilmek. Bunun dışında farklı bir nedeni var mı onu bilemiyorum. Eğer bilen varsa yorumlar kısmından bana ulaşırsa sevinirim. İki yıldır da bu gelincik şerbetini yapmayı planlıyordum. Bir türlü fırsatım olmadı. Kısmet bugüneymiş. Makasla kesmeyi deneyeyim. Belki o daha da iyi bir yöntem olabilir. Evet, daha kolay. Makasla kesmek daha kolaymış. Yine değişik tariflerden biri bu bana göre. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir buçuk saate yakın bir sürede bitirebildim. Makasla kesmek daha kolaydı ama yine de işim uzun sürdü. En zahmetli kısmı buydu. Toplaması çok keyifliydi. Fakat baktığımız zaman bizim şu gelinciklerimiz çok olmamasına rağmen temizleme aşaması, siyah kısımlarından arındırma aşaması uzun sürdü. Bu şekilde. Şimdi bunu güzelce bir yıkayıp sularını süzülmesini sağlayacağım.
Bunlar da çöp kısımları. Bunlar artık işimize yaramayacak. Bunları atacağım. Harika bir görüntüsü var. Çocukların evcilik oyunu gibi. Mümkün olduğu kadar gelinciğin siyah aksamlarını çıkarmamız gerekiyor. Şurada birkaç kalmış. Onları da gözümden kaçmış. Gelinciklerin yapraklarını güzelce yıkadım. Yıkadıktan sonra yıkarken yalnız çok dikkatli yıkamam gerekti. Çünkü ipek gibi bir yapısı var şu yaprakların. Kibar, hassas yıkamamız gerekiyor. Ben de o şekilde yıkadım. Tam suyunu süzdürmedim. Çünkü suyunun süzülmesi için her birini tek tek sermem gerekir. Zahmetli bir iş olduğundan dolayı bu şekilde bıraktım. Şimdi bunları kavanozuma yerleştirmeden önce kavanozuma bir miktar içme suyu ilave edeceğim. Şu şekilde. Yaklaşık bir nohut büyüklüğünde limon tuzunu kavanozumun içine atıyorum. Ve onun karışması için şöyle bir karıştırıyorum. Yine yarım çay bardağı limon suyunu içine döküyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Aslında burada önemli olan limon tuzunun erimiş olması. Artık gelinciğin taç yapraklarını kavanozumun içine yerleştiriyorum. Şu şekilde ayıkladıktan sonra yetmiş gram kadar gelincik elde ettim. Siyah kısımlarını kesmemiş olsaydım tahmini yüz gram edecekti. Suyunu tahmini koyacağım. Şimdi şöyle biraz hafif bastırayım. Çok gram ölçülerini vermeyeceğim. Çünkü konsantre bir içecek. Bunun içine istediğimiz kadar su doldurabiliriz. Geri kalan kısmını suyla dolduracağım. Ne kadar alırsa. Bir kapakla kapatıp bunu üç ile yedi gün arasında güneş gören bir yere bırakacağım. İçindeki gelinciğin yaprakları artık bütün rengini suya verecek. Onları da çıkaracağım, süzeceğim. Gelincik şerbetimizi bu şekilde yapmış olacağım. Evet, şimdi biz süremiz var üç ile yedi gün arasında. Zaten gelinciklerin kırmızı rengi suya geçtikten sonra bunu süzüp kullanabiliriz. Gelincik şerbetinin dördüncü günü artık oldu. Gelincik şerbetini üç gün dışarıda bıraktım. Dördüncü gün içeriye aldım.
Gelincik çiçeğinin taç yaprakları iyice yukarıya doğru toparlanmış. Alt taraflarda hiç yok. Çok güzel bir süzme işlemi olmuş. Bu şekilde içindeki tüm gelincik yapraklarını almış oldum. Yapraklarını ayırdıktan sonra şöyle bir hemen süzüyorum. Gelincik şerbetimi şekerle buluşturmadım. İçerken şekerini katacağım. O nedenle şeker hastaları, şekere duyarlı olanlar bunu çok rahat tüketebilirler. Bunu buzdolabına kaldırıp soğuk olarak tüketeceğiz. Gördüğünüz gibi gelincik şerbeti kıpkırmızı oldu. Ejder kanı gibi. Şimdi bunu servis yaparken dörtte bir oranında gelincik şerbeti katıyoruz. Geri kalan dörtte üç oranını da su ilave ediyoruz. Bakın rengi ne kadar yine koyu oldu. Bu şekilde içine istediğiniz oranda şeker katıp kullanabilirsiniz. Şerbetimiz, gelincik şerbetimiz hazır. Hemen şöyle göstereyim. Bu kadar çok konsantre halde olan gelincik şerbetini yapmış oldum. dört günlük beklemenin ardından gelincik şerbetimiz hazır. Yapacak olanlara afiyet olsun.